Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlere Allah iyilerin ve mazlumların yanında mıdır sorusuna felsefi olarak, kısa olarak cevap vermek istiyorum. Çünkü bu iyi niyetli insanların kafasını kurcalayabildiği gibi ya da yaşadıkları, gördükleri durumlardan dolayı onları hayal kırıklığı yaşatabildiği gibi kötülerin ve fırsatçıların da elinde koz olarak kullanılabiliyor bu soru. Şimdi o yüzden dolayı bu soruya en doğru şekilde felsefi olarak cevap vermek istiyorum. Bir kere Allah iyilerin ve mazlumların yanındadır demek ne demek, onu önce açıklamamız lazım. Çünkü bize bu yanlış öğretiliyor, yanlış algılatılıyor. Daha çocukluktan itibaren bize yanlış format atılıyor. Yani Allah iyilerin ve mazlumların yanındadır demek, Allah iyilerin ve mazlumların başına kötü bir şey getirmez demek değildir. Yani Allah siz iyi olursanız başınıza hep iyi şeyler gelir demek değildir bu. Dolayısıyla yani mazlumluğu yaşadığınızda kötü birisi size bir kötülük yaptığında merak etmeyin, Allah hemen orada size yardım eder demek değildir bu. Bir kere hayat böyle bir hayat değil. Dünya, yaşam böyle bir şey değil. Allah'ın kurduğu belli bir düzen var. Yani Allah öyle bir düzen kurmuş ki her şey denge unsuru üzerine kurulu. Evren, dünya ve yaşamımız. Neden biz imtihanlı bir dünya diyoruz ve imtihanlı birer varlığız diyoruz? Çünkü çift kutuplu bir dünyada yaşadığımız için. Yani her şey karşıtıyla birlikte olduğu için. Yani iyilik olduğu gibi kötülük de var. Sıcak olduğu gibi soğuk da var. Islak olduğu gibi kuru da var. Vesaire vesaire. Bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi her şey karşıtıyla birlikte olduğu için zaten imtihanlı birer dünya. Niye? Çünkü hepsinin belli bir sonucu var. Hepsinin birer karşılığı var. Buradan hangi sonuca ulaşmış oluyoruz? Karşıtlığı olan her şeyin mutlaka karşılığı da vardır sevgili dostlar. Karşıtlığı olan her şeyin karşılığı da olduğu için mutlaka iyiliğinde, kötülüğünde mutlaka bir karşılığı vardır. Bunun sadece biz zamanını bilmeyiz. Şimdi karşıtlığı olan her şeyin karşılığı olduğu için de biz imtihanlı bir dünyada imtihanlı bir varlık olarak yaşıyoruz. Dolayısıyla yani tembelle çalışkan birbirinden ayrılmak zorunda. Başarılı ile başarısız birbirinden ayrılmak zorunda. İyi ile kötü birbirinden ayrılmak zorunda. Dolayısıyla Başarılı olana da başarısız olana da kendini gösterme imkanı sunuluyor. Dolayısıyla iyiliğe de kötülüğe de müsaade ediliyor. Neden? Çünkü iyi ile kötü ortaya çıksın diye. Ya bu bazen iyilik çok olur, iyi insan çok olur. Bazen kötülük çok olur, zulüm çok olur. Bu zaten dünyanın ve hayatın bir gerçeği. Tabii biz iyi niyetli insanlar olduğumuz için ya da öyle olmaya çalıştığımız için gördüğümüz, yaşadığımız her türlü haksızlık ve zulümde bazen sitem ediyoruz, bazen isyan noktasına gelebiliyoruz. Ama karşıtlığı olan bir dünyada ve evrende yaşıyoruz. Dolayısıyla karşıtlığı olan her şeye müsaade edildiği için ve her şey kendi iradesi ve aklı doğrultusunda ilerlediği için karşıtlığı olan her şeyin de mutlaka karşılığı vardır. Dolayısıyla biz ne yapmak zorundayız? Sadece iyi olmakla yetinmemeliyiz. Aynı zamanda doğru da olmalıyız. Stratejik de davranabilmeliyiz. Dolayısıyla vicdanlı olmanın yanına aklı da koyabilmeliyiz. Sadece vicdanla yetinip mazlum olmamalıyız. Yanına aklı da koyarak başımıza daha az kötülüğün gelmesine sebep olmalıyız. Dolayısıyla iyilik de vardır, kötülük de vardır. Çift kutuplu bir dünya, karşıtlığı olan bir dünya, karşıtlığı olan bir yaşam. O yüzden dolayı Allah iyilerin ve mazlumların yanındadır ama zamanı geldiğinde yanındadır. Yani onların mutlaka kötülüğün bir karşılığı olduğu gibi iyiliğin ve mazlumluğun da bir karşılığı olacaktır sevgili dostlar. Karşıtlığı olan her şeyin mutlaka karşılığı da vardır. Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gününüz ve yarınınız hep aydın olsun.